Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yakışıklı oyuncu Eren Vurdem hakkında bilgiler vereceğiz. Onu daha yakından tanımaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Eren Vurdem 7 Ekim 1988 tarihinde Konya'da dünyaya gelmiştir. Eren Vurdem verdiği röportajlardan bir kesitle sizlere açıklamalar yapacağız. Söz dizisinden sonra size gelen yorumlar, tepkiler ne yönde oluyor? Duygusal olarak ne şekilde etkileniyorsunuz sorusuna şu şekilde yanıt vermiştir Eren Vurdem. Karşılaştığım pek çok kişi beni gerçekte de komutan zannediyor. Sokakta yürürken komutanım diye seslenenler oluyor. Özel kuvvetçilerden sizi izleyince bir nebze de olsa yalnız olmadığımızı hissediyoruz. Sesimizi duyurmuş oluyor, yaşadıklarımızı yansıtmış oluyorsunuz. Bu da göreve giderken bizim için manevi bir desteğe dönüşüyor şeklinde yorumlar da alıyoruz. Tabi bunlar bizi mutlu ettiği kadar duygulandırıyor da. Bununla birlikte işin en ilginç yanı bazen çektiğimiz sahnelerin etkisi o kadar güçlü oluyor ki rüyalarımıza da girebiliyor diyerek yanıtlamıştır. Karabatak ile kendinizi hangi yönlerinizde benzetiyorsunuz? Size kattığı yeni şeyler oldu mu sorusuna ise Karabatak gibi ben de adrenalinden hoşlanıyorum. Bu herhalde ikimizin en belirgin ortak yönüdür. Bana kattıklarına gelecek olursam farkındalığımı arttırdığını söyleyebilirim. Örnek vermem gerekirse bir mekana girdiğimde normalde sözden önce oraya dair 5 unsur fark ediyorsam Karabatak'ın hayatıma girmesiyle birlikte bu rakam 15'e çıkmıştır. Ayrıca arkadaşlarımla veya karşılaştığım insanlarla sohbet ederken onların mimik ve jestlerine daha fazla dikkat eder hale geldim demiştir. Rol için ciddi bir hazırlık aşaması geçirdiniz. Bunlara ek olarak hala yapmaya devam ettiğiniz çalışmalar var mı sorusuna ise Söz dizisinden önce de atıcılık, yakın dövüş ve Wing Chun gibi sporlarla ilgileniyordum. Bu yönden Karabatak'ın yaşam formu benimkine çok yakındı. Şimdi de hala bu sporları yapmaya devam ediyorum demiştir. Oyunculuğa dair yapmak istediğiniz neler var? Bu yolda ne şekilde ilerlemek amacındasınız sorusuna ise Heath Ledger'ın kendimi tekrar ettiğimde zamanımı mahvetmiş gibi hissediyorum sözü benim için de geçerli. Eminim pek çok meslektaşım da böyle düşünüyordur. Özellikle televizyon sektörünü düşünecek olursak genelde bir karakter canlandırdığımızda sonraki işlerde de benzer roller teklif ediliyor. Halbuki insan gülerken de ısırabilir. Yani sizin pek çok projede kötü adam olarak gördüğünüz biri aslında ona fırsat verilse ve beklediği karakter ona gelse dünyanın en iyi adamını da oynayabilir.
Dünyada bunun birçok örneği var. Mesela Jude Law'ın Sherlock Holmes'te canlandırdığı Watson karakteri ile Kral Arthur Kılıç Efsanesi filmindeki rolü arasında dağlar kadar fark var. Kral Arthur'da eşini ve çocuğunu şeytan için kesen bir adamken Sherlock Holmes'ta Sherlock'un sempatik yoldaşı Watson rolünde izliyoruz. Oyunculuk dışında kamera arkasına da merakım var. Bu işe başladığımdan beri yönetmenlik ve senaristlikle ilgili kitaplar da okuyorum. Kendimi hazır hissettiğim gün kendi projelerimi çekmek istiyorum demiştir. Lisanslı bir boksör ve müzisyensiniz sorusuna dövüş sanatlarına ilgim olduğu doğru. Boks, Wing Chun, Krav Maga, okçuluk, atıcılık bunların hepsiyle uzun yıllardır ilgileniyorum. Bunlar aktör olarak bana zaten gerekli olan malzemeler. Fakat müzik, çizmek ve yazmak da bunların içinde. Bir aktör kendini ne kadar çok doldurursa oynayabileceği karakterler o denli güçlü olur. Aktörlük benim hayatımın merkezinde. Ben de bu işin okulunu okudum. Umut ediyorum ki her şey istediğim gibi olur, demiştir. Hakkınızda düzeltmek istediğiniz şeyler var mı sorusuna ise daha önce canlandırdığım bir karakterden ötürü beni hala Karadenizli sanıyorlar. Onu düzelteyim. Doğrusu Kafkas göçmeniyim ve İstanbul'da doğup büyüdüm. Boyum da 1.63 değil 1.81 diyerek yanıtlamıştır. Eren Vurdem'in bugüne kadar yer aldığı televizyon dizilerini sıralayacak olursak da şu şekilde sıralayabiliriz. 2009 tarihinde Hesaplaşma isimli dizide yardımcı karakter alanında yer almıştır. 2010-2012 tarihinde Şefkat Tepe isimli dizide yardımcı karakter olarak Erhan karakterini canlandırmıştır. 2012 tarihinde Şubat isimli dizide Muyo karakterini canlandırmıştır. Yine bir yardımcı karakter olarak. 2013 tarihinde Arka Sokaklar'da Osman karakterini canlandırmıştır konuk oyuncu olarak. 2015-2016'da İnadına Aşk dizisinde Çınar Barutçu karakterini canlandırmıştır. Yardımcı karakter. 2017-2019 Söz dizisinde Başçavuş Ateş Acar karakterini canlandırmıştır. 2019-2020 tarihinde Kuruluş Osman dizisinde Konur Alp karakterini canlandırmıştır. 2020-2021 tarihinde Sadakatsiz isimli dizide Mert Gedik karakterini canlandırmıştır. 2021 tarihinde Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinde Yakup karakterini canlandırmıştır. Rol aldığı sinema filmleri ise 2015 tarihinde Son Mektup isimli film, 2016 tarihinde Yolculuk isimli sinema filmi. 2017 tarihinde Sümela'nın Şifresi 3 Junior Temel filminde yer almıştır. 2017 tarihinde Kurt Kapanı isimli film. 2019 tarihinde Ne Olur Gitme isimli film. 2020 tarihinde Türkler Geliyor Adaletin Kılıcı isimli sinema filminde yer almıştır. Eren Vurdem hakkında bilgiler vermeye çalıştık. Onu daha yakından tanımaya çalıştık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla videoyla tekrar karşınızda olmaya çalışacağız. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoyu beğenirsiniz de beğen tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere.